Bu tarafa gel, bu tarafa gel şu insanları. Böyle, böyle gel. Bir açalım lütfen. Hadi. Böyle açın şu arkadaki insanları.
Evet. Kıymetli misafirlerimiz.
Böyle gel. Abi lütfen rica ediyorum.
Kıymetli misafirlerimiz, Kanat ailesi ve Bakay ailesi olarak bu güzel düğün merasimimizde ve nikah merasimimize damadımız ve gelinimiz adına hepinize hoş geldin diyoruz. Şeref verdiniz, mutlu ettiniz, bu güzel günümüze şahit oldunuz. Evet. Şimdi herkesin huzurunda nikah akdimizi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle gelin hanıma soruyoruz. İsminiz ve soy isminiz.
Oğlum aç, şurayı bir açın.
Şahnaz Kanat.
Damat beye soruyoruz. İsminiz ve soy isminiz.
Onur Bakay.
Bak kanat olmaz.
Si.
Kanat olmasın.
Şahitlerimize soruyoruz. İsim ve soy isim.
Dursun Tekin.
Evet, şahitlerimiz.
Akın Yılmaz. Enver Durmuş. Ömer Alim.
Evet. Değerli misafirler, her babaya şahit, her babanın böyle bir günü olmasını istediğini düşünüyorum. Her şahide de nasip olmaz. Bir başkan vekili olarak nikah kıymak ve bunların da şahit olması her şahide de nasip olmaz. Güzel bir şahitlik yapıyorsunuz. Evet, kıymetli dostlarımız, gelin hanım ve damat bey, evlenme isteğinizi belediyemize yazılı olarak beyan ettiniz. Araştırmamızda evlenmenize mani bir durum olmadığını tespit ettik. Şimdi Bütün şahitlerimiz ve misafirlerimizin huzurunda bir kez daha sözlü olarak sormak istiyorum. Metin Arife kızı Şahnaz Kanat, Onur Bakay'la hiçbir kimsenin etkisi altında kalmayarak özgür iradenizle evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Yusuf Bircan Bakay oğlu Onur Bakay, hiç kimsenin etkisi altında kalmadan özgür iradenizle Şahnaz Kanat'la evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet değerli misafirler, bir kez de şahitlerimize soruyoruz. Buyurun birinci şahitimiz.
Her iki aileyi de iyi tanıyorum. Damat Bey ve Gelin Hanım'ı da iyi tanıyorum.
Si.
Mutlu olacaklarına inancım tamdır. Bu sebeple sonuna kadar şahidim.
İkinci şahidimiz Akın Yılmaz. Şahitlik ediyor musunuz efendim?
Evet, şahitlik ediyorum. Allah mutlu, mesut, bahtiyar bir yastıkta ihtiyar eylesin inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Üçüncü şahidimiz Enver Durmuş. Şahitlik ediyor musunuz efendim?
Damat sana güvenim değil mi? Bak evet diyeceğim ha.
Evet, evet, evet diyorum.
Sayın Ömer <laughs> Alim, şahitlik ediyor musunuz efendim?
Güvenim değil mi damat sana? O zaman
Evet, evet, evet. Bir ömür mutluluklar diliyorum kardeşimize.
Evet, değerli misafirler, şahitlerimiz, çiftimizi duydunuz. Ben de şahitlerin huzurunda, misafirlerimizin huzurunda Kapaklı Belediye Başkan Vekili olarak, bir baba olarak çiftimizi bana veren yetkiye dayanarak eş ilan ediyorum. Hayırlı olsun efendim. Şimdi cüzdanı bir konuşma yapalım sonra. Önce imzalar mı? Evet, önce imzaları alalım efendim.
İlk defa mikrofonda seni heyecanlanırken gördüm.
Evet, şahitlerimize de verelim efendim. Evet. Evet. Cezayir abi. Belediye başkan vekilini etki altında bırakma Cezayir abi. Akın abi onu da bekle. Sıkıntı yok abi. Şimdi çiftlerimizi, şahitlerimizi ve misafirlerimizi ayağa davet ediyorum. Bu güzel anıya şahit olun efendim. Şimdi, evet değerli dostlar, evlilik sadece bir imza değildir. Evlilik sadece bir sözleşme değildir. Evlilik bir törenden de ibaret değildir. Evlilik gayet kutsal bir görevdir. Bu kutsal yolda çiftlerimizin samimi, sadakat ve sevgi içerisinde hayat sürdürmeleri gerekiyor. Şimdi Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Bismillah diyoruz. Çiftlerimize ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Yalnız bir değişiklik yapıyoruz. Sürekli nikah kıyanlar cüzdanı gelin hanıma veriyorlar. Yalnız ben formatı değiştiriyorum efendim. Benim İslami ahlakıma göre, İslami kurallara göre damat bey gelin hanımı nüfusuna aldığı için dolayısıyla nüfus cüzdanı da damada vermek icap eder diye düşünüyorum. Ama cüzdanı damada verince gelini damada, damadı Allah'a emanet ediyoruz. Damadı geline, gelini de Allah'a emanet ediyoruz. Her ikisine de mutluluklar diliyoruz. Ne mutlu ki bir baba olarak böyle bir şey Allah bize nasip etti. Allah hayırlı uğurlu olsun. Tekrar çiftlerimize mutluluklar diliyorum. Cüzdanı damada veriyorum. Ayağa basmak da yok. Ayağa basmayla kaldırıyoruz efendim. Buyurun. Çok teşekkür ediyoruz.
Aferin hadi. Aferin. Resim var mı resim? Resimli çek. Baba resim çek.
Evet. Bir de anons yapayım. Önümüzdeki hafta cumartesi. Önümüzdeki hafta cumartesi şu anda şahidimiz olan Akın Yılmaz abimizin çocuğunun düğünü var. Akın abimin düğününe herkes davetlidir. Belli olmaz. Nikahı da ben kıyabilirim. Eğer Sayın Başkanımız müsaade ederse orada da ben kıyabilirim. Teşekkür ederim. Akın abimin düğününe davet ediyoruz herkesi. Şimdi başlıyoruz efendim. Ben e, hediyemi de da
Fotoğraf alalım. Gel şöyle, gel hep beraber. Sayın, Sayın, Sayın Başkan, fotoğraf alalım ondan sonra.
Abi ben önce takı takı.
Aile fotoğraf alalım. Gel şöyle. Gel şöyle. Gel
şöyle sade şahitler olarak evet.
Açıyorlar bir açın şurayı şimdi.
Sade açın şurayı. Müdürüm. Sade şahitler.
Açın abi, açın şunu, açın, açın bir de açın hadi.
Damadın babası nerede?
Damadın babası buyurun. Tamam mı?
Bir de Arife Hanım'la
Arife Hanım buyurun.
Arife Çağıralım, fotoğraf son.
Hanım size buyurun. Gel gel gel.
Gel.
Abi geç.
Bu, bu, bundan sonra fotoğraf son.
Düğüne, düğüne baş.
Evet, evet. Teşekkür ediyorum.
Tamam.
Şimdi sıra geldi takım neresi? Takımı da takalım. Ben hemen sadece ben takacağım. Oldu herhalde. Yok yok takılıyor. Ben burada hemen takayım. Bu e, Kapaklı Belediye Başkanımız olarak gençlere bir mikrofonu ver müdürüm.
Mikrofonu geldi. Ömer abi.
Al abi, yok yok. Mikrofonu ver. Efendim, Kapaklı Belediyesi olarak gençlerimize bir hediye veriyoruz. Bu hediyenin de bir anlamı var. Bu hediye bir kahve takımı. Kahve takımını neden önemsedik? Ayrıca takımımızı takacağız ama bu bol bol misafirleri gelsin diye. Bu kahve ısmarlasın diye, misafir Allah'ın misafiridir. Bunu takdim ediyoruz gelin hanıma. Burada, burada bu takımı da takıyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz.
Hemen başla.
Açar. Müdür.